Sırada üçüncü fincanımız var. Yani para olan fincanımıza niyet edenler için gelsin. Kalbinizden, aklınızdan niyetinizi geçirin. Bismillah deyip fincanımı açmak istiyorum. Oo, açılmayan bir fincan. Vallahi niyetiniz kabul olacak ya da dileğiniz kabul olacak. Zor da olsa açıldı. Yani zor açılan fincan biliyorsunuz padişah fincanıdır. Niyetlerin, dileklerin kabul olacağını söyler. Zaten içinde de görüyoruz tertemiz bir fal gibi görünüyor. Bakalım, yorumlayalım sırayla. Öncelikle parasal sıkıntılarınız varsa, iki yakanız bir araya gelmiyorsa, elinizdeki olan uçup gidiyorsa, neyi nereye harcadığınızı bilmiyorsanız ya da paranız bir türlü bereketlenmiyorsa sakin olun derim. Üzerinizden parasal yükleri atıyorsunuz. Uzun zamandır dua ettiğiniz ya da olması için beklediğiniz ve bir türlü olmayan ya da sonu gelmeyen işiniz olacak. Hatta 9 rakamı var. Bu 9 gün ya da 9 hafta, yani tez zamanda, kısa zamanda olması. Bu sizi gerçek anlamda rahatlatacak. Para ya da iş. Yani bir nefes alacaksınız, bir rahatlayacaksınız. Belki hemen toparlanmayacak ama en azından kendinizi idare edebileceksiniz. Bir de şunu diyor. Yatırım yaptıysanız, dükkan ya da iş yeri açtıysanız ve nefes alamıyorsanız, aldığınız borçlara gidiyorsa yine sakin olun. Çünkü işleriniz açılıyor. Beklediğinizden fazla kazanmak, kısa sürede üzerinizden borç yükünü atacaksınız. Belki nedir, işiniz ya da kendiniz için araba ya da dükkan ya da ne bileyim kendiniz bir tane motor ya da motosiklet benzeri bir şey almak da gözüküyor. İş seyahati yapmak, şehir içi, şehir dışı, hatta yurt dışı seyahatleri yapmak, yeni işler bağlamak ya da kendinize yeni iş kapıları açmak için fırsatlar ve şanslar yakalayacağınızı görüyorum. Ya da böyle bir şans sizin için doğacak. Bu fırsatı da iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yeter ki korkmayın. Korkularınızın üstüne gidin. Kesinlikle bunun çok fazla karşılığını alacaksınız. Ama korkarsanız, cesur adımlar atamazsanız ya da aklınızdaki ya da fikrinizdeki düşünceleri hayata ya da eyleme dökemezseniz geri gidersiniz. Ne kazanabilirsiniz Ne de malınızın ya da mülkünüzün üstüne bir şey koyabilirsiniz. Sadece aldığınızla kalırsınız, yükünüzle kalırsınız. Lütfen bu dönem özellikle korkmayın, cesur adımlar atın ve en çok da kendi düşüncelerinizi ortaya atın. Ve bu anlamda da ben kesinlikle etrafınızdan, eşinizden, sevdiklerinizden ya da ailenizden destek bulacağınızı görüyorum. Belki ilk başta tedirgin olabilirler ama yapacağınızı gördüklerinde size kesinlikle destek verecekler.